Hayatını değiştirecek o ayetler. Modern dünyada kaybolmuş Müslüman gencin yol haritası. Selamun aleyküm değerli yolcu ailesi. Bugün kalbinin derinliklerinde bir boşluk hisseden, geleceğe dair kaygıları olan, ben kimim ve bu hayattaki amacım ne diye soran o güzel genç kardeşime seslenmek istiyorum. Belki de şu an kendini bir yol ayrımında hissediyorsun. Etrafındaki dünya o kadar hızlı akıyor, o kadar çok seçenek sunuyor ki insan kendini kaybolmuş hissedebiliyor. Sosyal medyanın sahte parıltısı, sınavların stresi, gelecek kaygısı, arkadaşlık ilişkilerinin karmaşıklığı. Bütün bunların ortasında ruhunun o sakin limanı bulmakta zorlanıyor olabilirsin. Ama dur bir an, yalnız olmadığını bil. Bu hissettiğin arayış aslında ruhunun fıtratında var olan o ilahi çağrının bir yansıması. Yaratıcını arayan, hakikati arayan, huzuru arayan kalbinin sesi bu. Ve o ses sana diyor ki, yüzünü seni en iyi bilene, seni senden daha çok düşünen Rabbine çevir. Bazen hayatın yokuşları o kadar dik gelir ki bir adım daha atacak gücümüz kalmadığını düşünürüz. İşte tam o anda umutsuzluğun o karanlık perdesi üzerimize çekilirken, Kur'an'ın o eşsiz zaman ve mekan üstü mesajı bir güneş gibi doğar kalbimize. Rabbimiz bize şah damarımızdan daha yakın olan o yüce kudret bize şöyle seslenir. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zümer Suresi 53. ayet. Düşünebiliyor musun? Ne kadar günahkar olursan ol, ne kadar hata yaparsan yap, ne kadar düşersen düş, sana ümidini kesme diyen bir Rabbin var. Onun rahmeti senin günahlarından daha büyük. Onun merhameti senin umutsuzluğundan daha güçlü. Bu ayet karanlık bir tünelin ucundaki ışık gibidir. Yeter ki sen o ışığa doğru bir adım at. Peki ya sabır? Omuzlarındaki yükler ağırlaştığında, dualarının hemen kabul olmadığını düşündüğünde ne yapacaksın? İşte o zaman da Rabbimiz bize yol gösteriyor. Ey iman edenler! Sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. ayet. Bu ayet sadece bir tavsiye değil, aynı zamanda bir müjdedir. Sabrettiğin her an, döktüğün her damla gözyaşı, sıktığın her diş Allah'ın bilgisi dahilindedir ve O sabredenlerle beraberdir. Düşünsene, kainatın sahibi seninle beraber. Bundan daha büyük bir güç, daha büyük bir motivasyon olabilir mi? Sınavlara hazırlanırken uykusuz kaldığın gecelerde, hayallerin için çabalarken karşılaştığın engellerde, haksızlığa uğradığında yutkunduğun o anlarda bil ki Allah seninle.
O sabrının karşılığını belki bu dünyada, belki de ahirette en güzel şekilde verecektir. Genç kardeşim, hayat bir imtihanlar zinciri. Bazen zorlanacaksın, bazen yorulacaksın. Ama unutma ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Rabbimiz bize bu müjdeyi İnşirah suresinde iki defa üst üste veriyor. Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İnşirah suresi 5-6. ayetler. Bu ilahi bir sözdür. Gecenin en karanlık anı, şafağın en yakın olduğu andır. Yaşadığın her sıkıntı seni daha da güçlendiren, seni olgunlaştıran bir adımdır. Tıpkı bir demirin ateşte dövülerek çeliğe dönüşmesi gibi sen de bu imtihanlarla manen güçleniyorsun. Yeter ki isyan etme, yeter ki neden ben diye sorma. Bu imtihandan nasıl bir ders çıkarabilirim, Rabbim benden ne istiyor diye sor. Ve son olarak belki de en önemlisi, değerini insanların beğenilerinde, sosyal medyadaki takipçi sayında veya markalı kıyafetlerde arama. Senin değerin bambaşka bir yerde gizli. Senin değerin Allah'ın seni en güzel şekilde yarattığını söylemesinde gizli. Senin değerin onun sana kendi ruhundan üflemesinde gizli. Sen yeryüzünün halifesisin. İçinde dünyaları değiştirebilecek bir potansiyel taşıyorsun. Kalk ve toparlan güzel kardeşim. Aç Kur'an'ı. Sadece okumak için değil, anlamak için, yaşamak için aç. Onun her bir ayetinin doğrudan senin kalbine inen bir mektup olduğunu hisset. O zaman göreceksin ki aradığın o motivasyon, o ilham, o güç aslında hep seninleymiş. Unutma, sen bu yolda yalnız değilsin. Ve en önemlisi, seni her an gören, duyan ve seven bir Rabbin var. Ona sığın, ona güven, ona dayan. Gerisi bir yaprağın rüzgarda savrulması kadar kolay gelecektir. Selametle kalın.